Kaza ve kadere iman. Hayır ve şer, iyi ve kötü, canlı ve cansız, faydalı ve faydasız ne varsa hepsi Allah'ın bilgisi, dilemesi, kudreti ve yaratmasıyla gerçekleşir. Onun bilgisi olmaksızın bir yaprak bile kıpırdamaz. Kaza ve kadere iman eden kişi bunu bilir ve bu bilginin verdiği güvenle huzur içinde yaşar. Yine bilir ki evrende olan her şey bir ölçüye, bir hikmete göre meydana gelir. Allah yarattığı her şey için bir amaç belirlemiştir. Mümin bu ölçüyü, bu hikmeti, bu amacı anlamaya çalışır. Onun koyduğu ölçüyü, kurduğu denge ve düzeni bozmadan yaşamak için gayret gösterir. Allah tarafından belirlenmiş bir ömrü olduğunu bilir. Bütün dünya bir araya gelse dahi ömrü bitmeden canını alamayacaklarına inanır. Allah'a ve onun kaderine olan bu sarsılmaz iman sayesinde kimse müminden daha cesur olamaz. Sahip olduğu güç, zenginlik ve makamdan dolayı en ufak bir gurur duymaz. Çünkü bunların hepsi Allah'ın kendisine geçici bir süreyle verdiği birer hediyedir ve Allah verdiği gibi alabilir de. Mümin her ne olursa olsun ümidini kaybetmez. Çünkü bilir ki yerin ve göğün hazinelerin sahibi Allah'tır. Ve Allah'ın verebileceği nimetlerin bir sınırı da yoktur. Allah nimetlerini bol bol verdiğinde de kıstığında da bunun bir sebebi, bir hikmeti vardır. Bu iman mümin için olağanüstü bir teselli ve umut kaynağıdır. Bir ayeti kerime. Bakara suresi yüz elli beşinci ayet-i kerimede Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele. Bir hadis-i şerif. Müminin durumu ne ilginçtir. Her hali kendisi için hayırlıdır. Ve bu durum yalnız mümine mahsustur. Başına güzel bir iş geldiğinde şükreder. Bu onun için hayır olur. Başına bir sıkıntı geldiğinde ise sabreder. Bu da onun için hayırlı olur. Bir dua. Allah'ım, nimetinin yok olmasından, verdiğin afiyetin, nimet ve sağlığın bozulmasından, ansızın cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınırım.
Aziz dostlar, bugün kaza ve kadere iman konusunu sohbetimizde kısa ve öz bir şekilde sizlerle paylaşmaya gayret ettik. Kıymetli dostlar, bu videoları düzenli olarak takip etmek için kanala ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenip paylaşarak başka insanların da bu sohbetten nasipdar olmasına vesile olabilirsiniz. Rabbimiz okuduklarımızla, duyduklarımızla hakkıyla amel eden güzel kullarından eylesin bizleri inşallah. Bir sonraki sohbetimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.